Milletvekili adayı Aziz Babuşcu'nun hedefinde HDP eş başkanı Selahattin Demirtaş vardı. AK Parti karşıtlığında kirli bir ittifak kurulduğunu söyleyen Babuşcu, bu kirli ittifakın bu dönemki senaryosu HDP'dir. Baş oyuncusu da PR çalışmasıyla sevimli çocuk haline getirilmeye çalışılan Demirtaş'tır dedi.
AK Parti karşıtlığı yerli muhalefet açısından hasta Türkiye'yi yeniden elde etme amacı uluslararası güç merkezleri açısından kirli bir ittifak haline dönüştü. Ve bu kirli ittifakın bu dönemki senaryosu HDP'dir ve onun başrol oyuncusu da HDP'nin PR çalışmasıyla sevimli çocuk haline getirmeye çalıştıkları Demirtaş'tır. Aslında bu çevreler ne Demirtaş'ı ne de Kürt'ü zerre kadar sevmezler. Tıpkı Anadolu insanını geçmişte hiç sevmedikleri gibi. Ama değil mi ki bugün AK Parti'yi zaafa uğratacak güçlü bir figür olarak ancak o vardır elde, ona yapışılmıştır. Mesela beni televizyona çağırdıklarında bir haber programına ben kemençemi alıp gitmiyorum yani. Ama Demirtaş sazıyla beraber programa katılıp türkü söylettirerek başka türlü bir imaj yakalanmaya çalışılıyor.
7 Haziran öncesi